Ticari aracını yenilemek isteyen esnaf ÖTV'den muaf tutulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu müjdeyi yaklaşık bir ay önce duyurmuştu. Ödeme için kolaylık sağlayacak önemli bir adım daha atıldı. Esnafa 1,5 milyon liraya kadar 84 ay vadeyle taşıt kredisi verilecek.
Halkbank vasıtasıyla 1,5 milyon liraya kadar hazine destekli taşıt kredisiyle yanınızda yer alıyoruz.
Nasıl bir karar bu?
Çok güzel bir uygulama.
Aracını yenilemek isteyenler için bulunmaz bir fırsat.
Cumhurbaşkanı Erdoğan esnafa ÖTV müjdesini 24 Nisan'da da vermişti. Ticari aracını yenilerken ÖTV'den muaf tutulacak. Esnafa 84 ay vadeyle kredi imkanı da sunulacak.
Şoför esnafımıza bir kredi paketi hazırlandı. Buna göre 84 aya kadar vadeli, maksimum 1,5 milyon liraya kadar limitli, istenirse 3 ayda bir, istenirse aylık olarak ödenecek.
2018 aracım zaten bir iki sene sonra bitecek. Yenilemek tabii ki istiyoruz. Çok güzel bir uygulama. Teşekkür ederiz herkese.
Çok güzel bir şey. Bütün esnaf için güzel bir şey. Herkes şimdi arabasını değiştiremezken arabasını değiştirecek.
Peki ÖTV muafiyeti esnafın cebine nasıl yansıyacak?
1 milyon liralık bir ticari taksi aldığımızı düşünelim. 1600 cc'ye kadarlık bir ticari taksiden bahsediyoruz. Bunun ÖTV oranı 45 ile 85 arasında. 1 milyon liralık bir aracın 470.810 lira vergisiz fiyatı, çıplak fiyatı. 376.648 lira ÖTV'si, 152.542 lira da KDV'si.
1 milyonluk bir araç almak isteyen kişi işte bu kararla birlikte 623.352 lira ödeyecek. Yani cebinde 376.648 lira kalacak.
Yaklaşık %40'a yakın bir indirimden bahsediyoruz.
Diyelim ki bir minibüs şoförü aracını yenilemek istedi. Aracın fiyatı ise 1,5 milyon lira. İşte bu yeni dönemle birlikte 1,5 milyon lira ödemeyecek, 1 milyon 395 bin 94 lira ödeyecek ve cebinde 104.906 lira kalacak.
Çok önemli bir karar. Bundan 7 sene önce bir kere daha ÖTV'siz olarak bu yapılmıştı. Şimdi tekrar uygulanıyor. Çok ciddi bir araç yenileme olur diye düşünüyorum.